Aynen bana şöyle söyledi. Gecenin bombalarından biri. Dedi ki, şeyh demezsek para toplayamayız dedi. Ana, nasıl toplayamazsınız dedim ya. E niye dedi? Çünkü dedi öbür dernekten, vakıftan ne farkımız kalır? O orada da şeyh yok, burada da şeyh yok. Adam gider başka yeri tercih eder. E sen dedim hizmetini gösterirsin, talebeni gösterirsin, ya yetiştirdiği hocaları gösterirsin. Millet niye şey yapsın? Ama şu, maksat şu. İşte gel seni Hasan Efendi'yle görüştüreyim, yok elini öptüreyim, bütün zenginleri getirecekler. Ee, ondan sonra işte sana ondan dua alayım. Şöyle velidir, böyle velidir, tamam velidir. Duası müstecaptır, tamam müstecaptır. Dolayısıyla alan tabii ki başka dernekteki dernek başkanından dua almakla Hasan Efendi'nin elini öpüp dua almak bir olur mu? Olmaz. Bunlar ayrı şeyler. Ama bunun para toplamakla ne alakası var? Ama işte insanlar işte şeyh var diye getireyim götüreyim, kimse giremiyor, kimseyi görüştürmüyoruz. Bak Hacı abi seni özel görüştüreceğiz, gel alacağız içeri falan. Ya bu hareketler İslam'a, Müslümana yakışır mı ya?